Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Değil mi bastın? Gerçekten çok kötü bak, gerçekten. Bayağı kötü, bayağı bayağı kötü. Bu kadar kötü olmasa bir şey demem ama çok kötü. Düşmesin duyduğumuzda.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, evimizden aralıyız.
Sevme kardeş yaralıyız.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Ne?
Şey açalım, radyo açalım.
Ya.
Bakalım az önce çıkan şarkıyı bilebilecek miyiz?
İbrahim
Diyanet.
Bilmem ya.
Sen o üvey babası olduğunu
Yayalara yol ver. Al işte bilmiyorum. Al daha da bağlanmam. Aha. Oo.
Divane deli.
Üstünlüğü devam ediyor.
Deli. <laughs>
Aha. Şöyle kadını göstersene.
Ben gittim derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ben gittim derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Oha, evden buraya 8 dakikaya gelmişim.
Vay canına.
Asla bak.
Hiç umudum
Asla hiçbir şarkıyı tam anlamıyla doğru söyleyemez. Ablam diye demiyorum ama gerçekten.
İyi de ne yapabilirim yani?
Hiçbir şarkı.
Beynim çok
Böyle çok nadir, böyle çok sevdiği parçalardır belki. Bir ya da iki.
İbrahim Tatlıses.
<laughs> İbrahim Tatlıses'in bir de ben tek.
Bir de İdo'nun şarkıları.
Bir de onun şarkılarını. Onları eksiksiz söyler ama öbürlerine kesin bak. Şarkının bir yerine kesin yanlış bir şey söylüyor. Net yani. Benim görebiliyor musun sen çevrede şu an?
Bakmadım da birazdan sağda durup uygulamadan bakarız. Ona göre devam ederiz.
Ben uygulamayı sildim mi?
<laughs> Bana niye?
<laughs> İndirmem lazım ama silmiş de olabilirim. Telefonum burada.
Gerçekten ben hani Stigo oynarız, çay içeriz falan dedim ya. Galiba en yakında marina oluyor. <laughs>
<laughs>
Ben daha çok Kartal tarafına vardı öyle bir yer. Çay bahçesi gibi.
Çay bahçesinde ne işimiz var ya? Peki bir şey diyeceğim. Sahilde otururuz ama esiyor, kartlarımız uçar.
Ben ne diyorum şimdi?
Ne dedin?
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Dinlemedim.
Dedim ki en yakın marina kalıyor o şekilde oturup şey yapabilmek, oyun oynayabilmek için.
Ama oturmak istemiyorum.
E ne ayakta mı oynayalım oyunu? <laughs> E şey dedim ya, bir de Kartal tarafına vardı bir yer dedim sahilde.
<laughs> Hayır, ben sahilde oturmak istiyorum. <laughs> Sahilde oturmak istiyorum.
Sen sahilde otur, kartlar da arabada.
Sana <laughs> bak, arabama dikkat et.
Ne bana? Ne bana? Sana.
Ama <laughs> ay olay iyice karıştı. Ha, sana şöyle motor alalım diyecektim.
Göremedim.
1, 2, 3 geliyorum.
Ama nasıl uçmak, nasıl uçmak. Kaprisan.
Ne? 26 lira.
Bak ben bunlardan dedim geçen keşke alsaydık fanları. Aynen onlardan diyordum. Multi var altına bak. Aa, ama die kosten voll teuer.
16. Almanya'da 1 euro bile vermiyorum. Oy, oy. Multi alıyorum.
Safari.
Multi alayım lan.
Multi schmeckt nicht so.
Natürlich schmeckt das.
Nein, Safari daha güzel.
Du hast keine Ahnung als Maul, ey. Pardon. Wollte nur auf unserem Video sein.
<laughs>
Millet korona var diye alışveriş ediyor.
Aa, buraya ekleyebilirsem kalp ekleyeceğim şöyle tam Kaprisan'ın üstüne.
Biz <laughs> millet korona var diye yiyecek içecek çamaşır mamaşır bir şeyler alıyor. Biz gittik sodayla kapsan aldık.
<gasps> Bir dakika.
Koronaya karşı
Bu arada.
bu olaya bir çözüm ve bir açıklama getirelim.
Hayır, onu demeyeceğim. Aradığımız martıyı bulamadık. Şöyle bir netliğim gitti. Aradığımız martıyı bulamadık.
Ha, doğru, en son Martı'yı ararken
<laughs> Martıyı bulamadığımız için kendimizi metroda bulduk. Şu alttakiler ne kadar? Ha, 104. Bence gayet mantıklı.
104 euro.
<laughs>
Alayım mı salak?
Bence al.
Oğlum habire Redbull içeriz lan.
Niye o bize 2 ay gider bence.
Gitmez. Annem beni öldürecek.
Alacağım mı? <laughs>
Annem beni evden kovacak.
Temel ihtiyaç. <laughs> Korona gelirse evden çıkamazsak Red Bull.
Korona savar.
<laughs> Red Bull. Ha buna...
Abi bizim temel ihtiyacımız bu. <laughs> Bunlarla hayatta kalabileceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben almanı beklemiyordum. Bir ortaya atmıştım.
<laughs> Senin yüzünden gene ben.
Bir tane bundan alayım mı?
Al ya, bir şöyle yersin.
Oley ya Efe, sana alıyorum bunu. Birlikte yiyeceğiz. Sen geçen benim çikolatamı yemişsin, fark ettin mi? Ben uyuyorken çikolatamı yemişsin. Nerede o? Bana ondan bir tane daha alacağız şimdi. İki tane mi alsam, bu güzel gidiyor. Hem 3 hafta evdeyim. <laughs> Bir tanesini sen ödüyorsun.
Hayır.
Alo, sen yedin en sonunu.
Vallahi ağzıma sürmedim.
Ben uyandığımda
Betül'e verdim bize gelip toplantıya girdiğinde.
ben onu sen yemişsin sayarım kardeş.
Hayır.
Aa dur bakayım, dur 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 dur.
Ay ne sevdiğini. Tararara. Nasıl yani, arkadaşın ne sevdiğini bilmiyorsun.
Yani en çok ne?
Uf.
Evet arkadaşlar, bizim korona savar alışverişimiz.
Bol bol gereksiz şeyler.
Mükemmel. Ya <laughs> yani 2 ay evde kalsak kesin ölürüz açlıktan. <laughs> İnsanlar açlıktan ölmemek için hani.
Ya dur gitme.
<laughs> Gitme dur daha. Ben koyarım geri kalanları.
353 mü? Evet arkadaşlar. Şu an metro alışverişimizin <laughs> sonuna geldik.
Benim de sonuma geldik.
Sevda ablama bir denedim hani acaba alır mı diye. Gerçekten yedi bu yeni ve abi sakin olun ya. 100 liraya redbull aldım. Bunu nasıl açıklayacağım dair bir fikrim yok. Bence onun da bir fikri yok. Çünkü bu açıklanamaz bir şey.
Kardeş işte he? Şu an
Evet arkadaşlar. <laughs> Biz sahile gitmeye karar verdik şu an tekrardan. Neden? Çünkü biz kimiz videosu çekmek istiyoruz. Mesela ben neden sürekli Sevde abla diyorum?
yani
Bu çok büyük bir konu. Bu çok açılması gereken bir konu.
Ulan güzel güzel bahçe yuvam, kaşım çatık kafam çizik fizik.
Yalan yanlış söyledim.
Yukarıda bura kimse yok ki geri duran.
o zaman önce şey
Buram paso hisseleri bulan.
Vur ulan vur ulan vur vur. Oluyorum buraları duman duman. Ferri baba tanımadı kural kural.
Arabada çalıp hadi tura tura. Son ses kalmadı
Arkadaş.
düştünüz.
<laughs> Özür dilerim sizi düşürdüğüm için. Çok kötüyüm şu an. Elim o kadar acıyor ki şu an size anlatamam gerçekten. Şu ne zıkkımdı bu?
Çok açılma yavaş, prim varsa yavaş.
Neydi bu? Ahtapot. Şu ahtapotun bir tane ayağı resmen girdi elime yani daha demin.
Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş.
Gerçekten.
Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş.
Bunu da beğenmiyorum çok ya.
Bunu dur bırak.
Ya bırak. Falan katlara rak rak rak.
Lana, rak, her an, kat, lana, rak, from, zero.
Hayatımın %80'i hüzün çekiyor, farkında mısın?
Şu biz acıdan mutlu olanlardan unuttun mu kanka?
Çevrem de öyle, işin kötü yanı. Yapacak bir şey yok.
O
Kafa çok gitti. Ama kafalar nasıl güzel.
bana şey yazmış, parti mi var hayırdır gibicesinden. Ben de yazdım ki yo. Ona yazmış ki bana da kaprisam. Ben dedim ki hayır, bizim ev karantina altında, sakın gelme. <laughs> Gelirse de bitti de, tamam mı?
<laughs> Dedi ki belki bana kaprisen bırakmak istersin. Dedim ki istemem.
Hayır. Aferin kardeşim. Böyle ol. İnsanları sevme.
Diyemedim ki ablam bana tembihledi kimseye bir şey vermeyeceksin.
İnsanları sevmemekte sevde gibi olun. <laughs> Olun da bakın.
İnsanları sevmekte de sakın benim gibi olmayın.
Bakın benim gibi olun da bakın başınıza neler geliyor. Bu şarkı bana gelsin.
Gerçekten ben. Şu an hava çok soğuk.
<laughs> Biz donuyoruz.
Ama biz size kim olduğumuzdan bahsedemediğimiz için burada üşüyoruz. Sorun değil.
Biz kimiz? <laughs> Ve ziyaretimiz belli arkadaşlar. Buraya oturduk sizin için. Üşüyoruz. Hep beraber.
Nedenini de söyleyeyim.
Şefika da yanımızda. Şefika'yı görmüyorsunuz. O bizim hayali arkadaşımız. Biz burada üşüyoruz.
Neden üşüyoruz? Çünkü hava sıcakken ben alışverişimizi halledelim dedim.
Hava sıcaktı, beynim aktı. Üç...
<laughs>
Evet, hava sıcakken Sevda ablam inadı tuttu ve metroya gittiğimiz için.
Sen neden bana hep Sevda abla diyorsun?
Ablam istediği için.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben neden Sevda ablama abla demiyorum, konuşamamam. Çünkü benim 3 tane ablam var ve küçüklükten beri hep hepsine ismiyle seslendiğim için. O yüzden Sevda abla.
Yoksa bir abla dediğinde 3 kişi birden bakıyor.
<laughs> O yüzden Sevda abla diyorum ben ona.
Ama şimdi ne oldu? Tek bana kaldı. Diğerleri yok. Fiu uçtu.
Bizim aramızda bu arada 4 yaş var. Bunu da açıklık getireyim.
Ben çalışmıyorum. Yeni bitirdim işi, emekli oldum. Düşündük, taşındık. Belki gezdiğimiz yerler hoşunuza gider diye. Videolayalım dedik. Nasıl 100.000 tane story atıyoruz.
Yani video şu.
Bari buradan da kullanalım dedik. İşe yarar mı, beğenir misiniz bilmiyoruz. Kimi yerleri biz de beğenmiyoruz.
Bir önceki Bodrum vlogumuzda konuşmamızın sebebi biraz utangaç olmamızdan dolayı. Böyle kamera karşısına geçip konuşamamamızdan dolayı.
Şu anda zaten hap aldık. Dil altı hapı. <laughs>
<laughs> Şu an onu telafi etmek istiyoruz aslında. Biz kimiz? Ben Şüheyda. Bu ablam Sevde.
Şey Pokemon'daki kötü karakterler.
<laughs> Bu Sevde.
Ben Şeyda, ben Seyda.
Tamam, devam ediyoruz.
Yani biz 5 kardeşin son ikileriyiz aslında.
Evet. Geri 3 tanesi Almanya'da. Biz de normalde önümüzdeki ay ikimiz farklı şeyler söylüyoruz.
Orada doğup büyüdük.
Olsun kardeş. Önümüzdeki ay Almanya'ya gitmeyi <laughs> düşünüyorduk.
Kardeşim bir saniye.
Biletimizi almıştık ki koronavirüsü çıkana kadar biz Almanya'da
5 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Alıştım mı? Evet.
Ben kaç yıldır?
<laughs> Sen 8 yıldır yaşıyorsun kardeşim.
Ha, ben 8 yıldır yaşıyorum.
O zaten alıştı. Ona sormanıza gerek yok.
Ben lisede geldim buraya.
Bol bol yazın gezmeye çalışıyoruz. Kendimizce. <laughs>
Çünkü benim ablamın bir sıkıntısı var. Yerinde duramıyor. Yani yazın asla yerinde duramıyor. Sürekli bir güneşlenmesi lazım. Sürekli bir tatil beldesine gitmesi gerekiyor. Kışın da evde duramıyoruz biz. Ev batıyor arkadaşa. O yüzden biz her akşam, tamam her akşam değil, 2 günde bir dışarı çıkıyoruz. Neden? Çünkü benim ablamı ev boğuyor. Ben İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Halihazırda bitmeyen bir okulum var. Asla bitmiyor. Asla.
8 senedir okuyor mu ya?
Oha, abartma. Yani bu normal 4. yılım bu sene ama yine de bitmiyor. Uzayacak, uzayacak, duracak böyle. Ondan sonra açıktan fotoğrafçılık ve kameramanlık okuyorum.
Kamerayı alırken çok yardımcı oldu.
CV'mi ekte koyacağım. CV'mi görüntüleyebilirsiniz.
<laughs> Çekim isterseniz mail adresi bırakacağız. <laughs> Oradan bize ulaşabilir. Çok üşüyorum.
Şu an donuyorum.
Bizi tanıdığınıza göre biz evimize gidip sıcak bir çorba içebiliriz.
Geçen bana içirmediği çorba. Bunu anlatmak isterim size. Çekimdeydim. Düğün çekimi. Çekimden sonra fotoğrafçımla, canım abim. Buradan sana sesleniyorum falan diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Fotoğrafçımla birlikte <laughs> çorbacıya gittik.
Yalçın başka.
Canım deli gibi çorba içmek istiyordu. Gece saat 12'ye doğru falan. Sonra ablam beni alacağı için dedi ki 15 dakikaya geliyorum. Yalçın abi şu an bu olayın doğrusunu öğreniyor. Dedi ki 15-20 dakikaya geleceğim seni almaya. Tamam dedim. Sonra güvenemedim şimdi çorbayı hemen içemem. Çorba gelmez vesaire diye.
Ama o gün, bir saniye bölüyorum. O gün benim bir ablalığım tuttu ve dedim ki sen iç çorbanı, ben arabada beklerim.
Ama normalde çok kızar ben beklettiğim zaman.
Evet, tek olsam kızardım.
O yüzden ben de göze alamadım ve çorbayı içmedim. Canım Yalçın abim.
Çünkü canım kardeşim beni asla sinirlendirmeyi sevmez. Beni her zaman ne istersem onu yapar. Hiçbir zaman sözümden çıkmaz.
<laughs> Canım Yalçın abim tabii orada anlayamadı olayı. Ama ben orada içemedim çorbamı çünkü ablamı bekliyordum.
Ve daha demin dedim ki çorba içelim mi istemedi.
Ve çorbalar geldi, içildi, bitti, gidildi. Gidildi diyorum, bitti.
<laughs> Tek kaldım.
Ondan sonra oradan geri alıyorum.
<laughs> Tek kaldım.
Çorbalar içildi, bitti. <laughs> Ablam aradı, dedi ki Şuhda ben geldim.
Herkes gitti, ben oturdum.
O anki durumu anlayamazsınız. Gerçekten o yıkıklığı. Hala şuramda o çorba, gerçekten o çorbayı içememem. Neyse içilirsin herhalde önümüzdeki günlerde.
Tabii canım.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Evde duramadığım bir gün götürürüm. <laughs> Evet arkadaşlar, kardeşler, abiler, ablalar, teyzeler, dedeler, tüm millet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hakkımızda bilmek istediğiniz başka sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kamera şu an kapanırsa bütün kayıt çöpe gidecek. Bu yüzden